Oh shit.
Cümlete selamun aleyküm arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört. <laughs>
Arkadaşlar bugün cuma saat yedi buçuk sekiz, yediden beri gitmeye çalışıyorum.
Kaç? yirmi dört tane bira var sadece videonun ana şeyi o.
elli kişi resim çekinmeye geldi.
İyi mi bu video? Bak bayağıdır Ayhan abi izlemiyorduk. İyi mi?
Uh-huh. So seductive. I take you to the candy.
Bir kişi bir liradır, elli kişi elli liradır. O yüzden küfür edip kimseye kızmıyorum. Şu parayı bulup da şuradan çevre taşına kadar şimdi ses çıkarmıyorum.
Kısaymış. Bakalım nasıl acaba?
Arkadaşlar yola gidiyor.
Bayağıdır izlemiyorduk.
Bir buçuk, burada bir kasa bira var.
Oh shit.
Burada da bir kasa bira var. Ondan sonra çadır var. Çadırda kalacağız. Para yok, aciz. İki, üç, dört tane şemsiye. Ana yolda şey alacaktık. Şey nerede be? Şu etil alkolü nerede? Şu boğma rakı. Şunlar etil alkol hepsi.
Abi sadece alkol valizi var yalnız. <laughs> İnanılmaz bir lifestyle. Sadece alkol valizi yani. Böyle diğer ceplerinde etil alkol, boğma rakı falan.
Şunlar da rakı, vodka, cin. Şunlar da bardak. Şu da ilif.
Lif niye var orada mesela?
Böyle işte. Bunları çocuklar için. Buradan masa sandım.
Karışık tematik.
Ben nasıl sığacak anlamadım. Bunlar buraya sığar mı? Buna, buna sığdırmaya çalışacağız ama sığacak gibi de değil.
Kulağım.
Nasıl sığacak?
Küçük çaplı tekel bayağı açarsın ya.
Bugün nasıl sığacak? Dedi ki namazını azalt dedim şu elbiseleri. Şunları ezeli azalt dedim.
Emin hoş geldin. Teşekkür ederim Cömert Retro. Ama
Böyle mi koyacağız?
Kaan abi seni çok çok seviyorum,
aileye... Aba baba.
E böyle sığmaz.
sadece bir istedim P Polo ve.
Zes teşekkür ederim, öpüyorum seni.
Lan kalacağımız üç gün şuna bak lan.
Adam her duruma özel içki alıyor yanına. Aynen öyle. Herhangi bir durum olabilir. Mesela o an canı e, Efes Extra içmek istemeyebilir. Etil alkol kolonya içmek isteyebilir. Tak.
Şemsiye var. Üç tane koltuk var. Onda mı sığmıyor?
Lojistik yapıyoruz burada da şu an. Bir dakika.
Ha.
Hmm.
Şunun içine koy. O, o çanta senin çantayla bebek kadar içeride kaldı. Ne yapacağız? İnmeyin de. İyi akşamlar. Hadi sağ ol, Allah razı olsun. Yediden beri resim çekiyor.
Ayhan abi bayağı patladı ya. iki yüz bin olmuş lan.
Bunlar arkadaşlar bir ayla hep şey vodka, cimmi, rakı.
Vallahi yani.
Lan mı koyacağız? Lan düşer mi ki yolda?
Biz neden bunu izliyoruz? Konu ne? Bu channel'da, bu channel değil, bu channel niye channel değilsin? Niye neyi izlediğimizi biz de bilmiyoruz genellikle. Herhangi bir video bu, bu da bu, bu dışında da yani. Bilmiyoruz, izliyoruz.
Bunu böyle koysak.
Bir sebebi yok. Eğer samimiliğini kaybetmezse bir milyona kadar gider. Bence kaybetmez. Ben sanmıyorum ya. Ben aynı vibe.
Abi millet dana kesiyor, biz de zombi kese kese videosun ke.
Bardaklarım. Bak kendimi de böyle şey açtı.
Bu da. Kenan teşekkür ederim. Yapıyorum.
Bardakları çıkartıp olmaz.
Channel.
Bardakları şöyle koyun bir. Açmayın, telif hakkı çıkıyor.
Bu adamı para bozmaz.
Şunu böyle bebeği.
Çünkü hepsini yer büyük ihtimalle.
İmkansız gibi bir şey.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey çıkmaz. Lan lan altına bir şey. Şey, çanta bu.
Bu ailede bak bebek var.
Şu şuraya diyorlar. Bakayım bir. Şurada.
Nasıl sığdırıyor oğlum yalnız?
Abi videoyu boluyorum, özür dilerim ama ben yayın
Estağfurullah.
Bu da çadır.
yapmak istiyorum ama kameram yok ve sistemim iyi olmadığı için just chatting sunuyorum, sence ne yapabilirim?
Bu da şemsiye. Eğer otel bulamazsak.
Just chatting yap işte. Just chatting yaparsın, video izlersin, takılırsın. Ya ne izleyeceğini...
Bir git kardeşim. Bir git Allah'ını seversen bir şey gider misin? Senin yüzüne çıkıyor abi. Sen bunlara niye yüz veriyorsun ya?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Allah Allah. İlk işim evi değişmek biliyor musun?
Hot tub yap.
Sabahtan beri elli kişi geldi kapıya lan.
Ne oldu? Birini mi kovdu?
Nereden geldik lan?
Ne?
İlk işim bak, arabam arabam ilk işim evi değişmek olacak. Allah belamı versin bak, yemin ediyorum bak. İlk işim Seyran'a gitmek.
Ne?
Seyran'dan geldim lan ben. Adam yolun ortasına sıçıyor bebe, haberi yok.
Ne? Ayhan abi bozdu.
Tabii. Diyorum yola gideceğim kardeş diyorum, adam elli kişi geldi. Şuna bak, saat yedide çıkacaktık. Şu araba Didim'e gider mi?
Oğlum sığmıyor işte.
Hadi yirmi on beş on sekiz saatlik yol lan.
Bagajı açık gidiyor. Bu güvenli mi ya?
Tamam yolda gene bağlarız ya.
Bu güvenli değil değil mi?
Dur dur tamam şunu al.
Bence güvenli.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh shit.
Bu araba gitmez diyorlar arkadaşlar Didim'e de. Dur bakayım ağır ağır üç günde gideceğiz. Bir hafta sonra bir daha yarıda. Şuna bardaklar buraya mı koydun?
Bakalım yolculuk.
Saat kaç?
Cyberpunk ya araba.
On mu oldu? Saat sekizde çıkıyorduk.
Tamam kapat. Bir yolda çekeriz.
iki nokta.
iki nokta. Böhöy, teşekkür ederim. iki nokta. Ne oldu? Bozuldu mu lan? Arabam bozuldu.
Fan açıyor.
Yolda mı kaldı lan hakikaten? What? Kalmadı galiba ya.
Eşyadan bir şey gözükmüyor ki. Ne yaptın İkra?
Sıfırdan nasıl büyüyebilirim ki ve yardımcı olduğun için teşekkürler.
İkra? İkra?
Ben bununla ilgili konuşmuştuk. Zenith'in kanalında bir video var. Benim kendi fikirlerim yani. Sıfırdan büyümek çok zor Twitch'te. Ee, hatta imkansız gibi bir şey. Bir başka platformdan insan getirmen lazım. Yani yapabileceğin en iyi şey o. Insta, YouTube.
Tofaş abi bu arada ilk defa abone oldum öptüm.
Emin. Tofaşk. Teşekkür ederim bu arada. YouTube kitlesine oynaman lazım. Insta'da olur. Hani hangi başka platformda içerik yapabileceksin.
Eylem uyuyor mu? İkra? Yüzünü göstersin.
Ve
Bu da Ebrar da uyuyor. Eşyadan bir şey gözükmüyor galiba. Her yer alkol, bira, etil alkoller burada.
<laughs> abi hakikaten her yerde alkol var ya. Torpido'da, orada, burada, dash bilmem her yerde.
Alkoller orada. Burada hep yer bagaj. Şurayı bir düzeltsek.
üç çocuk olan arabada yirmi litre alkol var. Evet. Can on ay teşekkür ederim. Abi param bitti artık, abone olmayacağım. Bir de saçımı dörde vurdum. Benekli Ayhan'a döndüm. Bunu geri alamıyorum. Üzgünüm Can. Sabretmen lazım. Teşekkür ederim bu arada on aylık desteğinden ötürü seni öpüyorum.
Kızım Can'ı ayak çiğ köfte yazalım Can'ı. Can'ı yaz ayak çiğ köfte.
Taymaya geldim arkadaşlar.
Diğer, ben biliyorum lan burayı. Lan ana kızım diğerlerini de vegan burger yazıyoruz. Can öpüyorum. Kalp atlayanın kalbi kurusun.
Allah büyüktür. Taymaya kadar geldik. Bir saatte buraya geldim.
Baba benim hayatım burada geçti lan. Allah belamı versin Ankara'da. Ekeler hoş geldin. Nasılsın abi, yayınları izleyemem. Yayın kesitlerini izliyorum. İyi yayınlar seviyorsun. Ekeler çok çok teşekkür ederim. Cömert ötürü. Bu arada eğer yayınları izleyemiyorsan ama yayınlardaki oyunu takip etmek istiyorsan yayınlardaki oyunları yükleyeceğimiz bir yeni bir kanal açtım. Yeni kanal yazıp bulabilirsin chat'e. Ünlem yeni kanal. Tabi. Daha daha bir bok yok ama yani haberin olsun. Official.
Ha, on, on üç on dört saat yolum var.
Ulan oğlum nostalji yaşıyorum şu an ha. Vay be. God damn. Astir ne yaptım ki ben?
Ne oldu şu an? Chat. Walking Dead'i sürekli soranlar var. Walking Dead'e yarım saat bir saat aralığında geçeriz. Haberiniz olsun. Just Chatting'den sonra.
Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar.
Burada ora yakın.
Saat ona çeyrek kala çıktım Nat yolundan. Saat bir. üç saatte Sivrihisar'a zor geldim. Uykum geldi.
Aa yok lan, burası karıştırdım ben.
Afyon'a kadar gidebilirsem Afyon'da uyuyayım diyordum. Ya da Afyon'un girişinde uyuyacağım. iki üç saat.
Yeni kanala Walking Dead'leri atacağım.
Sonra gideceğim.
Galiba yani.
Arabanın lastikleri kabak.
Gitmeden önce başarabilir miyim bilmiyorum ama.
Hararet çıkar mı korkuyorum. Ne yapacağız bilmiyoruz kardeş.
Kulak yalama sarmadı hadi sans birini saniye yayınlar Berk'im.
Ölmeden bir gideydik. Allah'a emanet olun.
Gidiyoruz. Oğlum çok şey gibi ya bu arada. Sanat filmi gibi böyle bir anda piksel piksel tabelalar geliyor, titriyor falan. Cin filmi başlangıcı gibi. Şey... Çok cursed ya, baksana. Emircan ne yapıyorsun? Emin. Eminmiş. Emin. Emin ne yapıyorsun Emin? Teşekkür ederim.
Saat kaç?
Teşekkür ederim. beş sabın için çok teşekkür ederim. Leon the Noobs.
C H P bayram hediyesi.
Saat kaç? Üç mü?
Teşekkür ederiz Emin. Cömert ötürü. Emin Can ne yaptı? Emin Çakmak oğlum adam. Can. Emin. <laughs> Hoş geldin pardon.
Beş saatte buraya da geldik. Afyon'un çıkışı mı nere bura bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
İlerisi Denizli iki yüz kilometre diyor.
Çok sıcak.
Daha bir altı yedi saat yol var.
Leon sen de hoş geldin. Teşekkür ederim. Ama aile hoş geldin.
Uçaksanız çadır şey yapacağım hadi.
Sarıyorum ben biraz ya. Nasıl? Çok korkunç oldu yani. Ha sabah olmuş. Bu video gerçekten çok cursed ya.
Arkadaşlar geride benzinliğin birinde gece üçte dörtte bir uyum dedim, uyuyamadım. Yarım saat zor uyudum, uyumadım. Çocuk uyutmadı şu an.
Evin önünde fullediydim mazotu, benzini. üç çeyrekti. Buraya kadar yüz elli lira yakmış. Gaz dört lirayı geçmiş. En son ben bindiğimde iki liraydı ben gezerken. Gidiyorum geliyorum hala Afyon Sandıklı'daymışım. Bura Afyon'muş, hala Afyon'muş. Ben Denizli'ye girdim sanıyordum gece üçte.
Lan bayağı var daha.
Saat sabah altı oldu. Hala Afyon'daymışım. Herkes uyuyor.
Daha bayağı var ya.
Ben biraz gideceğim. Yoksa uyursam gitmezsem denizden mahrum kalacağız. Didim'den mahrum kalacağım.
Didim aşkı be.
Arabanın maşallah var. Maşallah var. Lastikler sağlam, hava vurdum.
Didim aşkı be.
Sen uyumuyor musun kızım? Bay bay.
Sarıyorum bakalım. Sonunda varabiliyorum. Varıyor galiba. Çok uzun chat ya. Bir yeşillik alan görelim de. Feels tired man. Prodigy gibi. Hoş geldin. Hoş geldin K. Prodigy K. Merhaba K. Derken benim sıfat olur gibi. Elegies. L A G B. Sen de hoş geldin. Olur gibi benim sıfat bu, bu ne?
Burayı çek tabelaları.
Suratımı yırtmak istedim şu an, pardon.
Sultanhisar, Aydın, Bozdoğan Yatağı, neymiş ki? Ondan sonra otoban var, inşallah yanlış otobana girmeyiz. dört beş sene önce geldim otobana girmişim. Bir de gittik H G R mi H G S mi ne aldık para verip. İncirlova'dan gideceğiz herhalde.
Bu videoda o kadar kaynatamıyor ya. Çok yorulmuş çünkü. Bayağı yorgun yani. Bir ilginç bir video bu o yüzden.
Bir yoldayız. Ben Didim Altınkum ve denizin kokusunu ta yedi yüz kilometre Ankara'dan alırım.
Dedim ki
Sonunda vardık Allah'a şükür.
Abi okulda bana çakmak diyorlar, bundan sonra Emincan olacağım, teşekkürler.
Saat
bundan sonra sen Emin Cansın.
kaç?
Tamam. <laughs> Niye sana çakmak diyorlar? Sonun soyadın çakmak diye çakmak mı?
Saat öğlen. Öğlen üç oldu arkadaşlar. Dün akşam yediden
Paşam bağırma ya. Hemen birileri sinirlenmiş.
beri yollardayız.
Cybless iyi vurdun.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Barbar Onok hoş geldin. Biralar hala arabada evet. Oğlum o sıcakta falan on pat, patlamaz gerçi de yani.
Arabanın her yerinden yağ çıktı. İyi geldi. Bir de Ankara'ya dönersek. Bir de Ankara'ya dönersek iyi. Cumartesi Allah'ın izniyle dün akşam Cuma yedide sekizde çıktık.
Ha dolap falan.
Öğlen üçte geldik. yirmi saat sürdü Şahin'le.
Ne?
Öldük bittik. Uyuyacaktık, denize gideceğiz. Yerimize yerleştik.
Biralara bak.
Gittikçe kardeşim de reklamını çek. Mezemiz hazır. Arkadaşlar şimdi sahile gideceğim. Şuna arkadaşlar şunlar hep etil alkol. Bu
Abi bir yani. Üç tane çocuk var evde. Bir tanesi su sanıp diker.
Adimi doğru okuyan tek yayıncısın bu arada.
Equiler belki. Şimdi yanlış okudum kesin. Teşekkür ederim. Üç tane çocuk var oğlum. Bir tanesi ben olsam dikerdim bu arada. Ben bu yaşımda gitsem yemin ederim su sanma olasılığı çok yüksek. Lak diye dikersin yani.
Rakı, vodka, cin, etil alkol burası. Bu boğma rakı, üzümle yapılan
Bu suya benzeyen hiçbir şey dolapta su değil, fark ediyor musunuz? Ya abi kokusu var diyorsun da yaz günü düşün. Yaz günü hayvan gibi pişmişin. Giriyorsun eve, dolabı açıyorsun, su arıyorsun. Lak diye aynen böyle şu şişe var. Şu şişe var.
rakı.
Ben bunu dik dikerim ha. Sonra bir anda wow, susuzluğum geçti. Güzel bir hikayeme son veriş olur ha. True ending.
Boğma rakı arkadaşlar. İki bardak üçüncü yerinden kalkamıyorsun. Bu da arkadaşlar bira. Bu da bugün içeceğimiz bira. Oğlum donmuş mu? Tamam şundan şöyle birkaç tane şöyle yapalım sahaya. Bizim arkadaşlar yalan yanlış içelim.
Abi alkolü bırakmıştı Ayhan abi.
Bugünlük ölüyorum uykusuzluktan. Dünden beri uyumuyorum. Sabah öğle üçe kadar araba sürdüm. Bugün üç dört tane içeyim. Akşam durmak yok, devam. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Her gün iki video geliyor dibinde.
<laughs> Vallahi lifestyle gerçekten yaşıyor ya. Yapıyor bu hayatı. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.